Ümit ediyoruz ki yaptığımız bu çalışmalar, tabi Rize'de sadece bir seçim çalışması gibi değil, dünya Müslümanlarına, dünya mazlumlarına ümit olacak bir çalışmanın altyapısı olarak değerlendiriyoruz. Biz olaya bu gözle bakarak çalışıyoruz. Yani sadece Rize'de bir belediye seçimi olarak olaya bakmıyoruz. İnşallah güzel bir seçim süreci geçiriyoruz. Seçimi de sonuç olarak güzel bir sonuçla bitireceğimize inanıyorum. Ve hepinizi inşallah e, güzel bir Ramazan bayramına, önce seçime, seçim sonuçlarına, sonra da güzel bir Ramazan bayramına ulaştıracak Rabbime şimdiden hamd ediyorum. Hep beraber dünya mazlumlarına dua edelim. Hakikaten dünyada zulüm var. Zalimler asla durmuyor. Ama Müslümanlar onların karşısında uyuyor. Uyandırmaya çalıştığımız insanlar da tepki gösteriyor. Böyle bir enteresan bir ortam yaşıyoruz. Hakkımızda hayırlısı olur inşallah seçimin. Allah'a emanet olun. Geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.